Çapkını'nın tüm senaryosunu yazan Gülseren Budayıcıoğlu'nun dizinin gidişatından rahatsızlığını açıkça belli etmesinin ardından sosyal medyada dizinin izleyicileri yapım ekibine karşı harekete geçti. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in yan roller için harcandığını düşünenler sosyal medyada "Kendine gel Yalı Çapkını" diyerek yapım ekibi ve senaristle eleştiriler yağdırdı. Öte yandan bazı izleyiciler eğer önümüzdeki haftada bu gidişat devam ederse izlemeyi bırakacaklarını, hatta rakip dizileri izleyeceklerini açıkça yazdı. İzleyiciler her zaman doğruyu söylüyor arkadaşlar. Bu dizide izleyici olmasa zaten dizinin reytingi olmaz. O yüzden bence izleyicilerin yorumlarına senarist ekibi, senarist önem vermeli arkadaşlar. Böyle düşünüyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorum kısmında yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım.